Başka birisi nasıl sevilir bilmiyorum Hangi şehre gidilir yalnız başına Hangi şarkı dinlenir sen olmayınca Kimle çay içilir En güzel sözlerin altı kim için çizilir Kimin kokusu saklanır Hangi hayal hediye edilir Hangi gözle bakılır o çiçek yaprağı kirpiklerine? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi? Adının güzelliğine hangi alfabede rastlanır? Senin bakışın hangi şiire benzer? Kime dokunur, sarılır, uyur bu kalp? Hangi insanda rastlanır sana? Gel de anlat. Senden başkası nasıl sevilir? Bilmiyorum ben. Bilmiyorum.